Bu kez gideceğimiz eğitim kurumu diğerlerinden biraz farklı. Çocukların dersleriyle ilgili yaşadıkları sıkıntıları gideren bu kurumun önemi bakalım nasıl ortaya çıkıyor.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Ankara Çankaya'dan ve her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri Derecem Etüt Merkezi'nden seslenmekteyiz. Yanımızda özellikle kurucu müdürümüz Sayın Mustafa Çelenay Beyefendi bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetler ve sektöre olan katkıları ile ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Merhabalar Mustafa Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Allah iyilikler versin. Bizler de çok iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Öncelikle bu kadar yoğun tempo içerisinde bizlere zaman ayırdınız ve değerli bilgilerinizi bizlerle paylaşıyorsunuz. Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun diyoruz.
Rica ederim.
Şimdi Mustafa Bey, Derecem Etüt Merkezi ne tür hizmetler verir? Sektör olan katkıları nedir? Tercih edilme sebepleriniz ve hizmet kaliteniz gibi değerli bilgilerin tamamını alacağız. Ancak ben öncelikle değerli izleyicilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Sayın Mustafa Çelenay kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Evet, Mustafa Çayanay, Gazi Üniversitesi Tarih Öğretmenliği bölümünden mezun, 95 yılında mezun olmuş. 22 senedir eğitim sektörü içerisinde yer alan bir eğitimci, öğretmenliğim yani.
Eğitimci.
Mevcut tecrübelerimizi arkadaşım Kemal Sayhan'la birlikte birleştirip etüt merkezi kurmaya karar verdik. Bu düşüncemizi de Ümitköy'de burada faaliyete geçirdik diyelim.
2016 yılı itibariyle girdi faaliyete ve başarılı çalışmanızla 2 yılda da bu sektörün en iyilerinden biri oldunuz.
2016 yılı itibaren evet.
Şimdi ben burada verilen hizmetlere değinmeden önce biraz konumla da ilgili bilgiler vermek istiyorum değerli izleyicilerimize. Toplam kaç metrekarelik bir alan, kaç derslikte kaç öğrencimize aynı anda hizmet verebiliyoruz?
Evet, 700 metrekarelik bir alanımız var. 9 dersimiz var. Toplamda kapasitemiz 170 kişidir.
170 kişi oldukça iyi bir sayı. Bu kadar insana aynı zamanda aynı kalitede hizmet verebilmek için uzman bir kadroya ihtiyaç var. Sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı nedir efendim?
Evet, 18 öğretmenimiz var bizim.
18. Uzun yıllar bu sektöre hizmet veren profesyonel bir kadroyla çalışmaktasınız.
Doğrudur.
Şimdi gelen değerli öğrencileriniz ve misafirleriniz sizden aldıkları hizmetlerle ilgili biraz detay bilgi alalım. 9 derslikte onlara verilen hizmetler nelerdir efendim?
Bizim esas hedef kitlemiz çalışan ebeveynler bu noktada. Etüt merkezleriyle ilgili halkımızın yanlış bir algısı veya bilgisi var diyeyim. O da bir kurs merkezleri gibi bizleri algılaması. Fakat biz daha çok okul sonrası destek hizmeti veriyoruz. Çocuklarımızı servis araçlarımız var. Onlarla alıyoruz, buraya getiriyoruz. Burada ikindi kahvaltısı veriyoruz. İkindi kahvaltısından sonra bir rahatlama alanı, bir drama salonumuz var. Orada belli bir zaman geçirdikten sonra 4.40 itibarıyla biz dersler alıyoruz.
O günün genel tekrarını yapıp, ödevlerini yaptırıp, sonra konuyla ilgili soruları var mı yok mu onları da alıp, daha sonra hocalarımızın denetiminde diyeyim yani etütler vermeye başlıyoruz. İşte fen bilgisi, sosyal bilgiler, İngilizce, matematik alanlarında deneyimli uzman kadromuz buralarda çocukların eksik kaldığı noktalarda bilgiler veriyorlar.
Bizlere ayırdığınız zaman için sizlere tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun diyoruz efendim. Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Ankara Çankaya ve sektörünün en iyisi Derecem Etüt Merkezi'nden sizlere aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda.